Allow me to reintroduce myself. My name is.
Hoş geldiniz. Bugün Google tam olarak neler yaptı, Google I O'da neler gerçekleşti, böyle çok kısa birlikte üstünden geçelim istedim. Çünkü bunun part ikisinde iOS'un e, çıkardıklarını, iOS on sekizde olacakları ve Apple Intelligence'ı da işliyor olacağız. O yüzden böyle aslında bunlar neler yaptı, Gemini ile e, Siri arasında ne gibi farklar var, farklılıklar var, onları incelemek istediğim için sizinle beraber bir Google I O'da Gemini'yi de inceleyelim, neler getirdiler, neler götürdüler görelim istedim. O zaman başlıyoruz. Android telefonlar için aslında A I at the Core şeklinde bir başlangıçla karşıladılar. Kullanıcı deneyimini biz yeniden e, tanımlıyoruz ve bütün uygulamalarda size destek olabilecek bir yapay zeka ile hayatımıza devam edeceğiz. E, kullanımımızı ve kullanıcı deneyimimizi değiştiriyoruz gibi bir yoldan ve perspektiften açtılar aslında. E, kullanım biçimlerinden bir tanesi Circle to Search tanıtıldı. Bu ne demek oluyor? Bundan sonra sen istediğin bir telefonda circle ettiğin zaman onu aratabileceğini, Google'layabileceğini ya da onunla ilgili cevabı alabileceğini göstermek üzerine e, aslında bu özelliği çalıştırdılar. Sonrasında Gemini ile aslında devam ettiler. Ayrı bir uygulama olarak değil, her sisteme entegre olmuş bir yapay zeka olarak çalışmasını hedeflediklerinden bahsetmişlerdi. Her uygulamanın üstünde bir asistan, her yolda senin için bir yardımcı görevi görüyor olacak aslında Gemini. Bir arkadaşımızla mesajlaşıyoruz ve işte bir görsel üretmek istiyoruz, bir GIF yapmak istiyoruz, ne istiyorsak. Yine Gemini aracılığıyla bunları da yapıp görsel üretimlerini de yapabileceğimize dair e, özelliklerinden bahsedildi. Aynı zamanda özellikle YouTube videolarının içerisinde e, o video ile alakalı öğrenmek istediğin bilgiyi hızlıca Gemini'ye sorabilirsin ve Gemini senin için e, aslında cevap verebilir pozisyonda olacak o videoyu gördüğü ve anladığı için. E, Bunu P D F için de gerçekleştirdiler. Elinizde diyelim ki çok uzun bir P D F var ve onunla ilgili bir şeyler görmek istiyorsunuz. Okuyup öğrenmeniz lazım. Sizin okuyup öğrenmenize zaman kaybettirmemek için Gemini o bir P D F indiğinden dolayı yapay zeka onu öğreniyor. Bir sorunuz olduğu zaman direkt içindeki bilgileri çekip size nerede ne olduğunu, nasıl bir cevap ver-, verebileceğini ya da o sorunun özümsenmiş ve kolay halini aslında size aktarabilir pozisyonda olacağını daha doğrusu söylüyorlar. Bir diğer önemli gelişme de aslında Project Astra. Project Astra ne demek? Yapay zeka ile asiste edilmiş bir asistan. <laughs> Burada bize neleri gösterdi? Kamerayı açıp canlı bir şekilde yapay zeka ile Gemini ile konuşup ona sorularımızı sorup onun etrafı anlayabildiği ve oradaki ögelere göre bize cevap verdiği ve simultane yapay zekaya anlık bir iletişimin gerçekleşebileceği ile ilgili bir ön izleme sundular. Sonra özellikle bu senenin ilerleyen zamanlarında geleceğini söylediler. Tabii Türkiye'ye, Türkiye'deki cihazları ne zaman gelir?
Onu çok bilmiyorum. Bununla beraber bir de e, Gems'i tanıttılar. Yapay zekanız tek bir kişi veya tek bir persona olmak zorunda değil. Siz onu e, kategorizasyonlara ve karakterlere bölebilirsiniz gibi bir özellikle geldiler. Burada nelerden örnek verdi? Mesela yoga best'in de olabilir, sous chef'in de olabilir senin yapay zekan ve onlara göre sorularını o karakterlere sorabilirsin ve e, onu böyle gemlere bölebilirsin. Şimdi geldik beni aslında ilk izlediğimde çok şaşırtan ve evet aslında çok mantıklı çünkü kendi aramızda konuşuyorduk dediğim şeye. E, trip planning. Baştan uca, yani uçağını almandan işte gezeceğin kafenin saatine kadar belirleyen bir e, yeni bir U I tasarlamışlar. Burada gördüğünüz gibi de aslında hem günlere bölüyor hem otellere ve yemek yenilebilecek restoranlara bölüyor. Eğer istersen saatlerini değiştirip wake up zamanlarını değiştirebiliyorsun ve hemen simultane bir şekilde planı değiştirip bazı yerleri öne bazı yerleri arkaya alabiliyor. Gerçekten etkileyiciydi bu kadar iyi çalışırsa. ChatGPT'nin aksine saatlerini ve gideceğim yerleri ve modlarımı istediğim gibi kişiselleştiriyor olabilmem ve o plana girdi verebiliyor olmam ve benle Gemini'nin aktif birlikte çalışıyor olması beni gerçekten etkiledi. Çok başarılı. Şimdi geldik Gemini ve Workspace'lerin ilişkilerine. İlk olarak maillerle başlayalım. Gelen en güzel özelliklerinden bir tanesi mailleri özetini çıkarabiliyor olması. Aynı zamanda biz bu özetle ilgili Gemini'ye soru sorabiliyoruz. Onunla ilgili cevap veriyor ve niyetimiz neyse o maile nasıl cevap vermek istiyorsak onu bahsedip Gemini'ye bize e, bazı cevap preview'larını oluşturmasını da isteyebiliyor olacağız ve bize bunları da öneriyor olacak. Gemini sadece özet çıkarmakla kalmıyor. Aslında o mail ve o mailin silsilesiyle ilgili yapabileceklerini de bize gösteriyor olacak. Neden bahsediyorum? O maile cevap yazıyor olabilir. Dediğimiz gibi özet veriyor olabilir. Buradaki örnekte de gördüğümüz gibi çok hızlı bir şekilde bu bilgileri bize Excel'e çıkartabiliyor ve bir tablo oluşturabiliyor ve bizim o şekilde çok daha rahat anlamamızı sağlayabiliyor. İşlerimizi hızlandırıyor aslında. Ve dediler ki Google senin için Google'layacak, hiç merak etme. Peki bu ne demek? Benim kendi konuşma tarzımda, doğal konuşma şeklimle Google'a yazabileceğim ve Google bana gerekli olan cevapları verebiliyor konumda olmaya başlayacak. Bu da tamamen A I Organized bir search result sayfalarıyla karşılaşacağımız, bizim için Gemini'nin düşünüp bize öneriler sunduğu, bizim işimizi kolaylaştırdığı yerlere gidiyor olacak diye düşünebiliriz. Bir diğer özellik de Google'a video ile soru sorabilme özelliği. Burada gördüğümüz gibi plağın kolunun çalışmadığını ve bunu nasıl tamir etmesi gerektiğini, ne yapması gerektiğini bilmiyor. Ve bunun için Google'a aslında canlı bir şekilde soru soruyor ve cevabını alıyor. Bununla beraber tabii ki diğer şeylerde, yapay zeka platformlarında olduğu gibi video, yapay zeka ile görsel üretme, yapay zeka video üretme, ses üretme gibi bir sürü özellik de geldi. Burada Google'ın önerdiği daha gerçeğe yakın hyperrealistik ürün, görseller üreteceği üzerine herhangi böyle bir sketch vesaire tarzında değil, gerçek fotoğraf Mışçasına. Aynı şekilde şeyler içinde, videolar içinde ya da e, müzikler içinde hepsi geçerli. Ben birazcık kurcaladım. Özellikle müzik F X kısmını. Gerçekten güzel şeyler yapıyor ama hepsi şu anda demo kısmında. E, yani melodisel şeyler yapabiliyorlar. Ne zaman gerçekleri gelir, ne zaman kullanabiliyor oluruz onları göreceğiz. Aynı zamanda video kısmında da gerçekten e, girdileri yine bu natural language şeylerin üzerinde çok durdular. İstediğimiz gibi anlattıktan sonra e, ürünlerimizi dilediğimiz gibi videolarımızı alabileceğimiz üzerine yoğunlaştılar diyebiliriz efendim. Evet efendim, bir avazda Google neler yapmış, neler yapacağını bize garanti ediyor. Bunlar bize ne zaman gelecek bilmemekle beraber size aktarmaya çalıştım. Ee, birazcık daha Google'ın hedeflerini ben biraz şu yönde yorumladım. Elimizde bir sürü feature var ve biz sizin telefon kullanımınızda, cihaz kullanımınızda her daim yanınızdayız ve elimizden geldiğince size yardımcı olacağız bundan sonra. Hani senin kafana bir şey mi takıldı? Gemini'ye sorabilirsin. Bir şeye mi ihtiyacın var? Gemini'ye sorabilirsin. Gemini'yi herhangi bir uygulama üzerine açabilirsin. O her zaman yanında. Bir uygulamaya girmek suretiyle bir e, yapay zeka açmayacaksın. O zaten seni takip ediyor olacak ve senin kişisel asistanın olarak yanında şeklinde bir bakış açısıyla aslında ilerlediler. E, o yüzden bu fikir çok mantıklı geliyor. Her an onu aktifleştirip e, soru soruyor olabilmek. Umarım e, third party uygulamalar üzerinde de benzer şekilde çalışabiliyor olurlar. O zaman çok daha verimli olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü hani S M S kullanan, işte şey ne bileyim ya da sadece Google uygulamaları kullanarak hayatına devam eden çok fazla insan olduğunu düşünmüyorum. Özellikle Google'la ilgili olan gelişmeler hayata geldiğinde bakalım neler değişiyor olacak. Google Search'ün değiştiği dünyada bizi neler bekliyor olacak, ne kadar relevant olacak, ne kadar gerçekten güzel öneriler yapıyor olacak. Onu hep beraber zaten deneyimliyor olacağız. Bu arada kanalı takip etmeyi ve sifonunuzu çekmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.